A Haber'de e, Aykut Gül var biliyorsunuz. Gece Ajansı'nın editörü aslında. Gece Ajansı'nda ne olacak, ne bitecek her şeye karar veren kişi. Gazeteci Aykut Gül. Kendisini de çok da severim. Çok da güzel iletişim kurabiliyoruz. Yılmaz Demiroğlu, Yüksel Güran'ın avukatı bir açıklama yapmıştı. Açıklamada şunu söylemişti. Devletin gücünü arkasına aldığını düşünüp algı operasyonuyla avukatlara hedef alan profilleri biliyoruz. Her kim olursa olsun bu davada adil yargılamayı etki, etkilemişse, RTÜK yayın ilkelerine aykırı davranıp masumiyet karinesini ayaklar altına almışsa, gerçeğe aykırı bilgi yaymış ise makam ve sıfatı ne olursa olsun hukuktan üstün olmayacağını zamanla anlayacaklardır. Bize parmak sallama gafletinde bulunup yolumuzdan döneceğimizi düşünenler varsa yanılıyorlar. Biz hukukçular söylediğimiz sözümüzü özenle seçip kullanmayı bilecek birikime sahibiz, başkasından ders alacak değiliz demiş Yılmaz Demiroğlu. Evet, ben senin o sözünü hiç unutmuyorum. İki tane önemli sözüm var. Yılmaz Demiroğlu'nun iki tane önemli sözü var. Biri şu, e, P S A dereden bulaşmıştır. Narin'deki P S A'nın neden bu kadar yoğun olduğunu gündemde tartışırken o dereden bulaştığını iddia etti. İkincisi, Narin'in avucunda çıkan saçlar, kıllar e, mitokondriyal D N A'ya göre anne soyuna ait, yani ya Enes Güran ya da Yüksel Güran'a ait olma ihtimali üzerinde duruldu. Buna da şöyle yorum yaptı. Narin son nefesini verirken kendiyle cebelleşip kendi saçını yoldu e, diye yorum yaptı. Tarihte seni affetmeyecek. Bu arada Yılmaz Demiroğlu beni engellemişti. Çok uzun zamandan bir tweet atmıştım. O günden beri engellemişti beni. Dün birinin aracılığıyla öğrendim. Engeli kaldırıp beni takip etme kararı almış. Jeton mu geç düşüyor diyeyim, niye böyle geç e, hamleler bilemiyoruz. Demek ki akıllarında bir şeyler var. E, buyursun gelsin bizi takip etsin. Ben de kendisine istek gönderdim, takip etmeye başladım. Aykut Gül de Yılmaz Demiroğlu'na cevap vermiş biraz önceki mevzudan. Şöyle ekranı biraz büyüteyim. Sizler de daha net görün. Bakayım görebiliyor muyuz? Evet, şöyle herhalde okunuyor sizlerde de değerli dostlarım. Şu an masumiyet karinesi nedir diye sorsam önünüzdeki kitaba bakarak bile cevap veremeyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten tanımını bilseniz kamuoyunun haber alma özgürlüğünü de hesap ederek böyle bir suçlama yapamazsınız. Ulusal televizyonların hukuk birimlerinin zaten bu tip durumların önüne geçilmesi için var olduğunu bilmemenizi de artık normal karşılıyorum. RTÜK kuralları neydi? Yayın yasağı hangi çerçevede ve hangi tarih aralığındaydı diye sorsam da bir yanıt alamayacağımı biliyorum. Yargı yolu açık. Bütün yayınlarımız YouTube'da yüklü halde duruyor.
Derhal dava açın da tüm kamuoyu iş bilmezliğinizi daha yakından görsün. Yılmaz Bey, biz her zaman hukukun üstünlüğüne inanıyoruz. Sizler gibi yargı kararlarını işimize geldiği gibi yorumlayamayız. Biz doğruyuz, mahkeme eğri diyemeyiz. Haşa kimseye parmak sallamadım. Ayrıca parmak böyle sallanmaz. Bu eleştirilerimi yolunuzdan dönmeniz için değil, tam aksine artık raydan çıktığınız için yeniden yolunuza ulaşın diye yaptım. Sımsıkı sarılın o yola. Ancak bunu kendiniz harici herkese çamur atarak değil, davaya odaklanarak sürdürmelisiniz. Sizler uzun süredir gazetecilere gazetecilik dersi verdiğinizden avukatlık yapmayı unuttunuz. Çok doğru bir söz. Altına imzamı atarım. Sosyal medyada profesyonel hukuk bilgisi olmayan insanların masumca Narin'in adalet arayışına ses yükseltmesini hedef aldınız. Ve utanmadan etkisiz savunmalarınız sonucu davayı kaybedince Türk yargısı sosyal medyaya göre karar verdi gafletine düştünüz. İftira attınız, hukuk camiasında alay konusu oldunuz. Koca Türk yargısını bu kadar küçük düşürmeye çalışmanıza sessiz kalacak değiliz. Geldiğiniz, geldiğimiz noktada sütten çıkmış ak kaşık moduna büründünüz. Yani herkes adil yargılamaya karşı sorumlu, on yedi avukat kahraman, öyle mi? Sizler stüdyolarda yapay mahkeme kurarak tüm meslektaşlarınızı da küçük düşüren profillersiniz. Bizim olan belgeleri gazetecilik faaliyetiyle kamuoyuyla paylaşmamızdan rahatsız duy- rahatsızlık duymanız sadece işgüzarlık. Sizler müvekkillerinizin ifadelerindeki küçük çelişkileri bile gideremez, gideremediniz. Bu beceriksizliğinizi sosyal medyadaki masum insanlara ve Türk yargısına mal etmenize izin vermeyeceğiz. Bu davayı ilk günden beri çıkmaza sokan sizlersiniz. İnsanları kutuplaştıran da sizlersiniz. Hangi şehrin baro yetkilileriyle görüşsem sizlerin Narin davasındaki acziyetinden bahsediyoruz, bahsediyor. Sadece biraz utanç diliyorum size. Siz tarafsınız, müvekkillerinizin savunma hakkını yerine getirin. Bizim tek tarafımız Narin. Altına imza atılacak bir söylem arkadaşlar. Öncelikle onu da söyleyelim. Yani bu söylemin altına rahatlıkla imza atabiliriz. Yani bunlar önemli konular. Yani bunun hani tartışmasız oraya çevirelim, buraya evirelim gerek yok abi. Her şey çok net. Her şey çok berrak arkadaşlar. Her şey çok net ve çok berrak.